Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı ve AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı Osman Zolan, Siyaseten programında canlı yayın konuğu oldu. Başkan Zolan programda aday adaylık sürecine ilişkin ilk kez açıklamalarda bulundu. Ayrıca son on yılda Denizli Belediyesi'nde sürdürdükleri çalışmaları da anlatan Başkan Zolan, vatandaşlardan gelen soruları da cevaplandırdı.
Arzu ediyoruz ki tüm ilimiz, tüm ilçelerimiz, tüm köylerimiz, tüm beldelerimiz aynı hizmet anlayışıyla tanışsın, aynı güzelliklerle tanışsın ve şehrimizin merkezi almış olduğu hizmetler katlanarak sürsün düşüncesiyle bu büyük şehrin peşinden çok mücadele verdik, çok koştuk ve sonuçta başta Başbakanımızın talimatı, bakanlarımızın gayreti ve özellikle Denizli Milletvekilimiz başta Nihat Zeybekçi olmak üzere Bilal Uçar Bey, Mehmet Yüksel Bey ve Nurcan Dalbak Hanımefendi'nin olağanüstü gayretiyle Denizli'miz büyük şehir oldu. Ve bu büyük şehir sonrasında otuz Mart sonrasında artık bu büyük şehir hizmet etmeye başlayacak. Dedik ki biz bu işin içindeyiz ve büyük şehrin e, ve denizimizin ihtiyaçlarını biliyoruz. Denizimizi avucumuzun içi gibi biliyoruz. E, Burada eğer bize ihtiyaç varsa e, olmak istedik. O duruşumuzu e, göstermek istedik. Onun için e, siyaset ve hizmet noktasında e, o var olma e, sebebimizi ortaya koyarak e, adaylığımızı e, açıkladık. E, Öyle olmasını umuyoruz. İnşallah vatandaşlarımız o puanı verecektir. Diyecektir ki Denizli'deki garaj e, şudur diye e, söyleyeceklerdir.
Evet.
E, Bunun yanında e, şu anda tabii yoğun olarak devam ettiğimiz bir Antalya-Muğla yolumuz var. O Ulus Caddesi'nden e, Kelleci Kardeşler'e kadar olan güzergahta yaklaşık yedi kilometre, altı buçuk yedi kilometre aralığında olan bir e, mesafede. E, orası biliyorsunuz şehrimize yakışmayan yol, yol standartı yol standartı kötüydü e, ve kenarlarda kaldırım yoktu.
Evet, yani Bağbaşı.
E, insan yaya güvenliği olsun veya araçla gittiğinizde konfor olsun e, çok sağlıklı değildi. Birçok çeşitli otobüslerle ilgili teknik incelemeler yapıyor komisyonumuz. Onun neticesinde sanırım önümüzdeki